Hepinize merhabalar I E E E ailesi, ben Bulut Buğra GÖKDAL. Gebze Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda kulübümüzde bulunan Robotik ve Otomasyon Komitesi'nin asistanıyım. Kulübümüz ve komitemizde birinci yılımı bitirmiş bulunmaktayım. Bu süreçte birçok etkinlikte yer alma fırsatı buldum. Bunlardan en önemlisi ve Robotik ve Otomasyon Komitemizin göz bebeği olan ikinci Robotik ve Otomasyon Zirvesi'ni gerçekleştirdik. İkinci Robotik ve Otomasyon Zirvesi öncesinde ve etkinlik sırasında birçok şey öğrenme fırsatı buldum. Bunlardan bazıları büyük şirketlerle çalışmak, ekip yönetimi ve aynı zamanda kriz anlarında neler yapmamız gerektiğiydi. Aynı zamanda kulübümüzün gerçekleştirdiği Week haftasında canlı yayın ekibinde çalışma fırsatı buldum. Bu sayede canlı yayın akışını, canlı yayını yönetmeyi ve aynı zamanda online etkinliklerin akışını öğrenmiş oldum. Görevim boyunca yönetim kurulumuz, başkanlarımız, başkan yardımcılarımız sayesinde kulübümüzün işleyişini öğrenmiş oldum. Başkan seçilmem durumunda yirmi Aralık tarihinde gerçekleştirdiğimiz ikinci Robotik ve Otomasyon Zirvesi'nin üstüne birçok şey koyarak üçüncüsünü gerçekleştirmek istiyorum. Aynı zamanda bu zirveyle kalmayıp alanında uzman birçok kişiyle konferanslar, konuşmalar, etkinlikler düzenlemek istiyorum. Arkadaşlar, komitemizin isminden de anlaşılacağı gibi komitemiz robotik ve otomasyon üzerine ve bunlar üzerine fabrikalarda teknik geziler düzenlemek istiyorum. Teknik geziler sayesinde üyelerimizin sahayı tanımasını, sektörü tanımasını ve kendilerine bir yol haritası çizmelerine yardımcı olmak istiyorum. Ayrıca robotik ve otomasyon üzerine alanında uzman kişilerle eğitimler vermek istiyorum. Bu eğitimin üyelerimizin kendini geliştirmesine yardımcı olacağına ve ileriki iş hayatlarında kesinlikle işe yarayacağına inanıyorum. Ayrıca kulübümüzde ve komitemizde arkadaşlık ilişkilerine çok önem veriyorum. Bu yüzden de sosyal etkinlikleri çoğaltarak birbirimize bağlılığı arttırmayı istiyorum. Bu arkadaşlık ilişkileri sayesinde okul sürecinde ve okul sonraki süreçte birçok alanda birbirimize yardımcı olacağımıza ve çok güzel arkadaşlık ilişkileri kuracağımıza inanıyorum. Etkinliğimizde gerçekleştirdiğimiz ve benim de çok işime yarayan mülakat simülasyonlarıyla üyelerimizin mülakatı tanımalarını ve ileriki hayatlarında daha kolay bir şekilde mülakat geçirmelerini istiyorum. Bu mülakat simülasyonlarının ileriki hayatlarında ve aynı zamanda işe giriş, staj başvuruları gibi süreçlerde yardımcı olacağına inanıyorum. Son olarak kulübe katıldığımdan beri yanımda olan, beni hep destekleyen ve heyecanımı hep arttıran Hüseyin Kutlu, Perihan Ceyda Yatkın ve yönetim kuruluna teşekkür ederim. Bu kulübü kurarak bizleri bu ailede birleştiren, bu et-, güzel etkinlikleri gerçekleştirmemizi sağlayan kurucu başkanımız Erdem Eraydın'a da ayrıca teşekkür ederim.